Denizi denize getir. Denizi denize getir.
Gel gel. Yüzük mü okutacaksın? Dur bekle. Beraber bir bakalım. Tamam.
Biriniz şuraya, biriniz buraya. Hadi. Evet, sen gel. Bekle. Haritanın da öyle. Acele etmeyin. Tamam, yarış
Şuraya da. Yavaş yavaş. Beni ezme. Beni ezme. Şuraya da okut. Evet Aydeniz.
Nasıldı parkur?
Yorucuydu ya, çok yorucuydu. Çalılar, sonra ne bileyim kumlar falan, kumlara batma. Çok zorlandık.
Ee, takımının adı ne peki?
Ee, Mersin Gençlik Spor.
Spor. Ne zamandır bu sporla ilgileniyorsun?
Ee, normalde iki sene ya da üç sene oldu ama ilk lisanslı senem.
Nasıldı parkur, nasıl geçti?
İlk parkur kolaydı ama ikinci parkur bayağı zordu. Yani çok zorlanmadım ama aralar çok uzundu, koşamadım.
Ee, bu sporla ne zamandır ilgileniyorsun?
İkinci sınıfın ilk döneminden beri.
Nasıldı parkur?
Yani şu ana kaptı, şu ana kadar yaptıklarımızdan biraz daha zordu ama yine de yaptık.
Peki kaç senedir bu sporla ilgileniyorsun?
Üç senedir yapıyorum bunu.
Parkur iyiydi de biraz bazı yerlere sıkıntıydı. Hani yanlış yerleri, haritayı kontrolünü yapamadığımız için bazen yanlış yerlere sapabiliyoruz ve yukarıda hani kaybolma riskimiz biraz yüksek oluyor ama onun dışında çok güzel yarışma.